Şöyle akşamdan simitimiz vardı. Herkese yeni bir günden, cumartesi gününden selam olsun arkadaşlar. Kahvaltı hazırlıyorum. Kardeşimle konuştuk. Annem gece uyumuş çok şükür. Şimdi on ikiye doğru ablamı bırakacağım. Ben de gideceğim, annemi göreceğim. Ondan sonra ben eve geleceğim. Yemek falan yapacağım. Öyle bakalım, günümüze başladık. İnşallah güzel, böyle güzel güzel haberler alacağımız bir gün olsun. Bunu açmadılar değil mi? Koy koy, düz koy.
Onu çıkarın dedi ama ne?
Herkese cumartesi gününden selam olsun. Yüzüm gülüyor. Annemin gecesi iyi geçti. Şimdi ablam orada. Ee, akşam Elif gidecek. Çünkü hafta içi Elif gelemeyeceği için böyle aramızda paslaşma yapıyoruz malum. Öyle arkadaşlar. Daha iyi. İnşallah daha da iyi olacak Allah'ın izniyle. Şimdi eve gidelim. Var ya, hastaneden gelirken video çektim ama arkadaşlar ondan sonra bak Zekiyeciğim yazıyor Instagram'dan, buradan öpüyorum. O kadar çok mesaj var ki zaten Instagram ayrı, YouTube ayrı. Ay balkon bayağı soğumuş. Saatlerimiz beş oldu. <coughs> Şimdi ben makarna falan bir şeyler ayarladım da çorba falan yaptım. Karnımızı doyuracağız. Bulaşıklar vardı, çamaşırlar vardı. Annemin çamaşırları da vardı. Onları falan da yıkamıştım. Onları katlayacağım. Zonguldak bugün böyle kara kara bulutlar var. Günlerden cumartesi. Böyle kısa kısa çekiyorum. Pazartesi inşallah paylaşırım sizlerle. Annem de dün gece biraz Rıza'yı zorlamış, panik atağı tutmuş ama şimdi hamdolsun daha iyi. Bugün psikiyatri doktoru da gelmiş, o da konuşmuş onunla. Sadece işte o morlukları falan çok fazla, elleri falan. Ne bileyim, inşallah her şey daha güzel olacak bakalım Allah'ın izniyle. Şu iki gün kaldı, o süreci de bir atlatalım. Oo, bayağı yağacak. Evet, makarna suyu, makarnam pişerken ben de böyle tekrar yüz yüze selam vereyim sizlere. Ee, annemin rahatsızlandığı akşam Yaren arkadaşıyla gelmişti yoğun bakıma işte. Biz tabii geç saate kadar orada olduğumuz için. Oo, koca P T T arabasını kamyon taşıyor. Ona baktım şimdi. Ee, Şura burada kalmıştı işte. Nevresimleri falan hiç çıkartmamıştım. Onları Yaren makineye atmıştı. Şimdi ben onları kurutmaya attım. Çamaşırlar vardı hem annemin işte hem bizim. Onları ayarladım. Şimdi onları güzel yerlerine yerleştireceğim. Hani hazır bugün öğleden sonra evdeyim dedim, onları güzel ayarlayayım. Çünkü yarın ben kalacağım. Öbür gün de büyük bir olasılıkla ben kalacağım. Bakacağız artık arkadaşlar.
Ee, beş gün dediler o hani tehlikeli. Gerçi o belli olmuyor Allah korusun ama hani şu beş gün daha önemli dediler. Bugün üçüncü günümüz Allah'ın izniyle. Hayırlı inşallah. Yalnız o serum, yani o ilaç böyle annemin vücudunu, kollarını, ben Instagram'da annemin elini tutarken böyle resim paylaştım. Annemi çekmedim. Orada e, şey beni çok duygulandırdı. Gülcan yazmış. Ay Sümer teyzenin elleri olamaz. O güzel yemek yapan eller. İnşallah tekrar evine dönecek diye. İnşallah Allah'ın izniyle. Dediğim gibi sadece dün akşam paniği çok kötü yapmış annemi. Bugün de konuştuk. Hani panik atak öldürmüyor anne. Sakin olacaksın şöyle böyle ama yoğun bakım, yoğun bakım sonrası normal demişler. Dün çünkü halüsinasyonlar falan da görmüş böyle. Öyle arkadaşlar. Bugünümüze şükretmekten başka bir şeyimiz var mı? Elbette ki yok. Hamdolsun her günümüze, şükrolsun her günümüze. Allah bugünlerimizi aratmasın inşallah. Mesajlarınıza şöyle göz gezdirdim. Dönemiyorum, ne olur kusuruma bakmayın ama bugün böyle okudum bayağı. Allah razı olsun. Bir tane bir gereksiz arkadaş vardı sadece. Bugün de bile insanın canını acıtmayı başarabiliyorlar ya. Pes diyorum ya. Vallahi ya insanlığınız kalmamış, merhamet duygunuz kalmamış, vicdanınız kalmamış. Ne bileyim, kalmamış bence. Bugün de bu yorumu yapan, okuyanlar vardır çünkü yorum yazan arkadaşlarım olmuş o arkadaşa. Allah vicdan versin, Allah merhamet versin. Yani öyle işte. Şimdi makarnamı karıştırayım. Bu arada dün akşam Azra ile Yaren annemde kalmak istediler. Evini falan toplamışlar böyle. Bulaşıklar falan varmış. Onları makineye falan koymuşlar. Yaren diyor ki e, anneannem olmadan çok farklı geldi ev diyor. Öyle arkadaşlar. Ay çok tuhaf oldu deniz falan ya. İyi bir yağacak. Bereketiyle yağsın inşallah. Neyse hadi ben makarnama bakayım. Makarna bile özledim vallahi. <laughs> Yemeksizlikten kaç gündür. Pazar gününden selam olsun arkadaşlar. Hastaneye gideceğim de şuradan bir iki bir şey alayım. Günümüze başladık çoktan çoktan. Hadi bakalım. Geleceğim sen bekleyeceğim Barış. Şimdi var ya asansör bekliyorum. Bir teyzeyle tanıştım. Allah böyle çıkarıyor karşımıza. O da akciğerine pıhtı atmış. Maşallah, subhanallah. Şu an gayet iyi konuşacağım sizle. Bir geçeyim de. Şimdi ben geldim. Elif gidecek arkadaşlar. Beni yamuk yumuk görüyorsunuz da. Hadi bakalım. Elif'i arayayım, kapıyı açsın. Ben de kart olmadığı için ziyaret saatine denk geldim herhalde. Gerçi saat on iki.
Geldim. Özel odadayız biz. Hemen şurası. Evet, annemle kaldık baş başa. Bu morluklar arkadaşlar e, diğer elinde de var. İster istemez ilaç veriliyor ya, onlardan kaynaklı. Ama demin Huriyeciğim aradı. Yozgat'taki arkadaşım, onun kayınvalidesi de böyle beyni pıhtı atmış. O diyor ki anne simsiyahtı, kazak gibiydi diyor.
Aynen. Ayten öyle.
He, sakın korkmasın teyze diyor. Annem daha iyi ses ver hadi benimkilere. Sana çok dua ettiler.
Ay Allah razı olsun.
Sana çok dua ettiler. Dediler.
Ratan kim aradı seni?
Rattan mı? Yok, beni Huriye arkadaşım aradı az önce. Arayanlar, yazanlar, kızların hepsi sana selam söylüyor, dua ediyorlar.
Allah razı olsun.
E, diyorlar Sümoş iyileşsin.
Çok selam söyle.
Tekrar Yeşim'le gezmeler, alışverişler yapacağız değil mi?
Yapacağız.
İnşallah. İyi çok. Şimdi kendime çevireyim de ben.
Allah kısmet ederse her şey olur.
İnşallah. Öyle tabii ki. Çok şükür, bin şükür. Bugünümüze hamdolsun.
Tabii ki.
Ben de kameramı getirmedim işte dedim. Burada kameralarla, kamerayla falan uğraşmayayım. Şimdi saat kaç oldu? Annemin telefonuna bir bakayım. Burada yok değil mi saat? üç. Allah razı olsun, Elif'in dayısı, yengesi, İsmail, eşi buradaydılar. Dün de komşularımız gelmişti.
Gemileri çok yok.
Aynen, düğüne de gitmiştik ya, çok tatlı. Onlar geldi, beş dakika ya durdu ya durmadılar. Elif'le Rıza da gitti. Hatta Rıza dedi ki şimdi annemin ne kadar hani bir haftayı bulur falan diyorlar ya arkadaşlar. Yarın olmazsa iş çıkışı ben gelirim, sen eve gider dinlenirsin. Çünkü ablam e, hani iş çıkışı ben gelirim diyor. Ben onu çok istemiyorum. O burada çünkü yapamaz. Onu ayarlayacağız bir şekilde. Yarın dayım geliyormuş Arhavi'den. O şimdi annemin iyi olduğu haberini aldı ama yine bir görmek istiyor. Dayım gelecekmiş Allah nasip ederse. Ha, yarın mı biniyor ama onu anlamadım anne.
Onu bilmiyorum ben de.
Ya yarın biniyor, öbür gün gelecek.
Onu sıkıntı etmeyin bir şey.
Burnundaki çıktı mı?
Hı?
Burnundaki mi çıktı? Heh. Annemin şu an tek sıkıntısı e, takılanlar, bir de lavaboya hani böyle sonta takılı ama diğer ihtiyacını tam gideremiyor.
Takılanlar bunlar. Başka bir şey.
Ona biraz zorlanıyor. Hatta demin beni tuvalete gidin, getirin dediler. Demin beni tuvalete getirin kızım dedi. E, hava falan olduğu için tüple gitmemiz gerekti. Sonra dedik ki anne hiç şeye girmeyelim. Öyle bir tek o sıkıntımız var. Ağrın falan hiçbir şeyin yok değil mi şu an? Yatıyor Allah'ın izniyle. Her sene anlatacağım bir de.
Şu beynim ağrısı gitti.
Çok şükür. Şey anlatacağım. Anneme, e, teyzeye dedim ki gider gitmez anneme anlatacağım. Böyle olunca insan tabii mutlu oluyor. Ben otobüsle geldim. Araba Barış'la Yaren'e lazım olur diye. Bir de burada kalacağım ya. Burada durmasın dedim. Acil bir şeyler getirmek götürmek gerekir.
Baktım otobüste yanımda bir teyze. Dedim hastan mı var teyze? Evet kızım dedi. Kızım yatıyor psikiyatride. Senin neyin var dedi. Benim de annem pıhtı attı dedim akciğerine. Aa dedi, ben de dedi iki ay önce pıhtı attı akciğerime. Şöyle bir baktım. Dedim maşallah subhanallah. Annem de dinliyor bir taraftan. yetmiş beş yaşındaymış. Onun da yaşı var yani. Hiç korkmasın dedi. O morluklar her şey oluyor dedi.
O biter canım.
Yazık kızına bakmaya geliyor.
Yazık.
He, kızına bakmaya geliyor. Bu daha zor kızım diyor. Psikiyatri daha zor diyor. Bak geliyorum diyor.
Ne diyorsun ya?
Bir haftadır burada diyor. Beterin beteri var. Allah'ımıza hamdolsun.
Genç miymiş ya?
Rabbim gençmiş. Biraz eşiyle de sıkıntıları varmış herhalde.
Bak gördün mü?
Öyle. O yüzden herkesin türlü türlü dertleri var. Dertsiz hiç kimse yok. Hepimizin bu dünyada bir sınavı var. Elbette ki. Allah sınavlarımızı böyle güzel bir şekilde atlatmayı nasip etsin.
Yine karı koca arasında sıkıntı olmasın. O, o hepsinden beter.
Tabii aile sıkıntısı. Bir de anne hani o tarz yatacak kadar psikolojik hastalık da zor. Elini mi oynattın? He, şöyle tut. Öyle işte Elif sağ olsun gitti. Allah razı olsun. Bir gün önce de kardeşim buradaydı. Bu akşam da biz buradayız. Ben buradayım yani. Annemin yemeği gelir. Tuzsuz falan yediği için dışarıdan bir şey vermiyoruz. Meyve falan böyle arada her şeyi yemiyor zaten. Dikkat ediyoruz. Çıktı mı? Elleme, niye elliyorsun?
Otursun.
Öyle size de böyle kısa anlatayım. Annemin de sesini duyurayım istedim. Allah razı olsun. Çok çok yazanlar var gerçekten. Hakkınızı ödeyemeyiz. Çok güzel mesajlar var. Dayanamadı bu şuşu geldi de şimdi yolcu ediyorum. Hadi sen de Allah'a emanet ol. Görüşürüz, oldu mu? Hadi. Tamam inşallah. Hadi güle güle abla. Saat altı arkadaşlar da annemin yemeği... Bana mı dedi? Ha, ablam biriyle konuşuyor da. Annemin yemeği falan verdik. Bir ilaçları kaldı. <laughs> Ayaklarına bak, buraya getirmiş ayaklarını.
Karyolaya sığmıyor.
Karyolaya sığıyor. Sen çok uca geliyorsun. Benim mekanım da burası. Şu ışığı açtık. Bak size göstereyim. Şöyle bir serumu var annemin. Burada saati yazıyor arkadaşlar. altı saat kırk dokuz dakika. Burada hiç burnundan çıkmayan hava. Bir de şurada da e, ilaçlı hava veriliyor. Günde üç mü dört mü veriyorduk anne? üç veriyorduk.
Üç veriliyor, iki akşam iki, iki yapılıyor şey hava var.
Öyle. Burada sonta suyumuz.
Sabah bir, öğle bir.
Bakayım gitti mi? Biriyle konuşuyordu. Onun tanıdıkları çok ya.
Kim?
Abla. Aa, gidiyor. Dayanamadı, gelme dedim. Dayanamadı bu şuşu geldi de şimdi yolcu ediyorum. Hadi sen de Allah'a emanet ol. Görüşürüz, oldu mu? Hadi. Tamam inşallah. Hadi güle güle abla. Saat altı arkadaşlar da annemin yemeği... Bana mı dedi?
Ha, ablam biriyle konuşuyor da. Annemin yemeği falan verdik. Bir ilaçları kaldı. <laughs> Ayaklarına bak, buraya getirmiş ayaklarını.
Karyolaya sığmıyor.
Karyolaya sığıyor. Sen çok uca geliyorsun. Benim mekanım da burası. Şu ışığı açtık. Bak size göstereyim. Şöyle bir serumu var annemin. Burada saati yazıyor arkadaşlar. altı saat kırk dokuz dakika. Burada hiç burnundan çıkmayan hava. Bir de şurada da e, ilaçlı hava veriliyor. Günde üç mü dört mü veriyorduk anne? üç veriyorduk.
Üç veriliyor, iki
Öyle. Burada sonta.
iki yapılıyor şey var. Sabah bir, öğlen bir.
Bakayım gitti mi? Biriyle konuşuyordu. Onun tanıdıkları çok ya.
Kim?
Abla. Aa, dayanamadı, ne olursa olsun. O diyor ki yok Yeşim yapamıyor. Annem de diyor <laughs> Yeşim çok heyecan yapıyor. Ya niye böyleyim bilmiyorum gerçekten. Ay benim saçıma başıma da bakmayın. Böyle şey hani ablam tabii işinden dolayı alışkın olduğu için ben annemi çevirirken bile böyle sanki canını acıtacağım gibi geliyor. Böyle bir heyecan yapıyorum. Çay demledik. Burada çay makinemiz falan var ya ablam.
Şöyle o yönden cesaretli.
He, ablam işte dediğim gibi işi olduğu için ee, biraz çay içtik. Böyle iştahımız yok ya niyeyse. Annemin demin yemekleri geldi. Anneme dışarıdan hiçbir şekilde yemek vermiyoruz. Tamamen tuzsuz ve yağsız yiyor. Bu biraz böyle devam edecek herhalde.
Sabah sabah.
Sabah ne geldi? Zeytin.
Sabahtan zeytin, e, yağsız tuzsuz peynir. O şey değil.
Diyet peynir.
Diyet de değil de ya, şey yok.
Hı hı, tadı.
Tuzu yok. Hani o bir yeşil kapta tuzsuz peynir var, tatsız o.
Hı hı, onda.
Onu verdiler. Bir de ne verdiler? Reçel. Reçel ne yiyeceğim? Yağ yok, bir şey yok. Yemedim. Açmadım.
Ama şey eniştemin de öyleydi. O eve çıkınca biraz biraz normal az tuz falan. Şimdi mesela hepsini yiyor.
Ya alışkın değilim ya kahvaltılık ya tereyağı olacak.
Kim yazdı göremiyorum. Şimdi biraz oturalım. Annemin ilaçlarını zaten getiriyorlar. Havayı da getiriyorlar. Ona göre yapıyoruz, yaptırıyoruz. Öyle bakalım. Ey gidi annemle haberlere bakıyoruz da aha deprem olmuş.
Nerede?
Kütahya'da.
Yine mi?
Ha, çok geçmiş olsun. Şey haberlere bakıyoruz da balık bol diyor. Hamsi beş yüz lira diyor. İstavrit dört yüz elli lira diyor. Ey gidi.
O Kütahya'da da her zaman oluyor herhalde.
Hmm, bu ara Balıkesir'de falan da çok oluyor anne.
Evet.
Geçmiş olsun buradan Kütahya'dan izleyen arkadaşlarım hepinize. Allah beterinden korusun. Birazdan anneme tekrar şeye gelecekler işte. Tansiyon, e, nabız, onlara bakacaklar. Ben de burada videomu kapatayım.
Buhar.
Hem buhar yapılacak. Dualarınızı eksik etmeyin. Buralardayız. Bakalım yarın hem böyle aşağı hani e, karın bölgesinin üstü hem de hem üst hem alt ultrasonumuz var.
Buradan mı çekecekler, indirecekler mi?
İndirecekler seni. Böyle indiriyorlar tüple. Hani gittik ya. Onun gibi olacak.
Ee,
Öyle arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Yarın güzel haberlerle buluşuruz inşallah. Hoşça kalın.